Bugün senin için oldukça ilgi çekici, hatta belki biraz da e, düşündürücü olabilecek bir konuya giriyoruz. Psikolojide karanlık üçlü diye bilinen o kavram.
Evet, narsisizm, makyavelizm ve psikopati. Üç tane şey potansiyel olarak sorunlu kişilik özelliği.
Aynen. Dışarıdan bakınca bazen çekici bile görünebilirler belki ama hani işin iç yüzü farklı olabiliyor. Elimizdeki kaynaklarla bu kavramları hem herkesin anlayacağı dilde hem de biraz derinine inerek konuşalım diyoruz.
Tabii, bu üç özelliğin kesiştiği nokta genelde, nasıl desem, duygusal olarak biraz soğuk ve başkalarını kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmeye, yani manipüle etmeye yatkın bir tarz.
Hmm,
Kaynaklara bakınca narsisizm daha çok böyle kendini aşırı beğenme, her şeyi hak ettiğini düşünme ve empati yoksunluğu, yani başkasının duygusunu anlamama şeklinde ortaya çıkıyor.
anladım.
Makyavelizm ise daha stratejik, yani manipülasyon ön planda, ahlaki kuralları pek takmama ve tamamen kendi çıkarına odaklanma durumu var.
Psikopati de sanırım daha çok davranışsal boyutta, değil mi?
Kesinlikle. Psikopati de sürekli tekrarlanan, hani toplum kurallarına aykırı davranışlar, e, ani tepkiler, dürtüsellik dediğimiz şey, başkalarının acısını hissetmeme ve yaptıklarından zerre pişmanlık duymama gibi özellikler görüyoruz.
Peki amacımız ne? Yani bu özellikleri niye konuşuyoruz bugün? Şunu anlamak istiyoruz. Bunlar tam olarak ne? Birbiriyle nasıl ilişkili? Ve mesela e, suç eğilimi, ilişkiler, hatta sosyal medya kullanımı gibi konularda nasıl bir rol oynuyorlar?
Evet ve bunları bilmek neden önemli, değil mi? İşte bunu çeşitli araştırmalardan damıttığımız bilgilerle ortaya koymaya çalışacağız.
Harika. O zaman başlayalım. Şimdi kaynaklar ilginç bir şey söylüyor. Bu üç özellik teoride ayrı gibi dursa da pratikte, yani ölçümlerde falan bayağı bir örtüşüyorlar. Özellikle de hangileriydi? Makyavelizm ve psikopati.
Aynen öyle. Bu ikisi arasındaki örtüşme o kadar belirgin ki bazen araştırmacılar bile acaba gerçekten ayrı şeyler mi diye sorguluyor. Ayırt etmek zorlaşabiliyor.
Bu örtüşme önemli bir nokta o zaman.
Çok önemli. Mesela Portekiz'de gençler üzerinde yapılmış bir çalışma var. Yaşları on altı civarı ortalama. Orada şuna bakmışlar, bu karanlık üçlü özelliklerinden hangisi gençlerdeki antisosyal davranışları, işte suça yönelmeyi, davranış bozukluklarını, başkalarına zarar verme eğilimini falan daha iyi açıklıyor diye.
Sonuç ne çıkmış?
Sonuç ilginç, psikopati faktörü hem öz Eksikliğinden hem de diğer iki özellikten, yani narsizm ve makyavelizmden çok daha güçlü bir yordayıcı çıkmış bu olumsuz sonuçlar için.
Yani davranışlardaki o kontrolsüzlük, psikopatinin çekirdeğindeki o şey, suçluluğu anlamada bayağı kilit bir rol oynuyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Bu çalışma onu gösteriyor. Davranışsal engellenememe dediğimiz şey merkezi gibi duruyor.
Peki şöyle bir ayrım da okudum kaynaklarda, doğru mu? Narsizm ve makyavelizm daha çok beyaz yaka suçları dediğimiz hani finansal dolandırıcılık gibi şeylerle ilişkiliymiş.
Evet, öyle bir eğilimden bahsediliyor.
Psikopati ise daha genel suçlar ve özellikle de şiddet içeren suçlarda daha güçlü bir gösterge gibi.
Doğru, bu yönde bulgular var ama burada ufak bir şey, şerh düşmek lazım. Bu psikopatiyi ölçen araçlar var, P C L R gibi mesela. Uzmanların kullandığı detaylı ölçekler. Onların bile suçu ne kadar iyi tahmin ettiği biraz tartışmalı.
Öyle mi?
Evet, çünkü o tahmin gücü de büyük ölçüde zaten ölçek maddeleri içinde yer alan dürtüsel davranışlara ve kişinin geçmiş suç kayıtlarına dayanıyor gibi görünüyor. Yani biraz tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan durumu var gibi.
Anladım. Ölçüm her zaman bir zorluk tabii. Peki bu özelliklerin etkisi sadece suçla mı sınırlı? İlişkiler konusunda ne diyor araştırmalar?
Yok, sadece suç değil tabii. İlişki dinamikleri de çok ilginç. Genel bir bulgu var. Karanlık üçlü puanları yüksek olanlar daha çok kısa süreli ilişkilere yöneliyor.
Hmm, bağlanmaktan kaçınıyorlar ama acaba?
Olabilir. Hatta bir çalışma daha spesifik bakmış. Narsisizm daha çok böyle tek gecelik ilişkiler ve friends with benefits dediğimiz hani arkadaşça ama cinsel boyutu da olan ilişkilerle bağlantılı bulunmuş.
İlginç.
Psikopati ise daha çok booty call, yani sadece cinsel amaçlı anlık buluşmalarla ilişkili çıkmış. Narsizm ve psikopati puanı yüksek olanların ciddi, uzun süreli romantik ilişkilere girme ihtimali de daha düşük bulunmuş bu çalışmada.
Sosyal medyada peki? Günümüzün gerçeği, orada durum nasıl?
Oraya da bakılmış tabii. Bir sürü çalışmayı bir araya getiren bir meta analiz var elimizde. Karanlık üçlüyle sosyal medya bağımlılığı arasındaki ilişkiyi inceliyor.
B. Bir bağlantı var mı?
Özellikle makyavelizm ve psikopati ile sosyal medya bağımlılığı arasında bazı çalışmalarda korelasyonlar bulunmuş, evet. Ama burada biraz temkinli olmak lazım.
Neden?
Çünkü sonuçlar biraz heterojen, yani çalışmadan çalışmaya değişiyor. Bir de e, yayın yanlılığı dediğimiz bir durum olabilir. Yani sadece istatistiksel olarak anlamlı çıkan sonuçların yayınlanmış olma ihtimali var. Bu da genel resmi biraz bozabilir.
Anladım. İş yeri ortamında peki, liderlik pozisyonlarında falan bu tiplerle karşılaşmak mümkün mü?
Maalesef mümkün, evet. Bu özelliklere sahip bireyler özellikle yetki sahibi olduklarında iş yerinde zorbalık, sürekli çatışma çıkarma gibi olumsuzluklara yol açabiliyorlar. Bu da kaynaklarda belirtiliyor.
Of, zor durumlar. Peki, tüm bunları konuşuyoruz ama en başa dönelim biraz. Bu özellikleri ölçmek ne kadar kolay ya da zor? Hani dedik ya, Makyavelizmle psikopati çok benziyor diye.
İşte o en büyük zorluklardan biri. Özellikle S D üç veya Dirty Dozen D gibi kısa, kişinin kendi kendine doldurduğu anketler var. Bunların geçerliliği tam da bu makyavelizm ve psikopati arasındaki yüksek benzerlik yüzünden sorgulanıyor. Yani bu testler bu ikisini gerçekten ne kadar iyi ayırabiliyor, o bir soru işareti.
Hmm.
İşte bu kafa karışıklığı da bazı araştırmacıları şeye itmiş, acaba karanlık üçlü yetmiyor mu diye.
Nasıl yani?
Karanlık dörtlü diye bir kavram ortaya atmışlar. Dördüncü bir boyut olarak da sadizmi eklemeyi öneriyorlar. Yani başkalarına acı vermekten, eziyet etmekten keyif alma durumu.
Vay canına, işler daha da karışıyor o zaman.
Aynen öyle. Bu da hem ölçüm zorluklarını arttırıyor hem de bu karna, karanlık kişilik yapılarını nasıl kavramsallaştırdığımıza dair tartışmaları daha da derinleştiriyor.
O zaman bir toparlayalım. Karanlık üçlü dediğimiz bu yapı, yani narsisizm, makyavelizm, psikopati, gençlik suçluluğundan ilişki tarzlarına, sosyal medya alışkanlıklarından iş yeri dinamiklerine kadar e, hayatın birçok alanıyla ilişkili, oldukça karmaşık ve birbiriyle iç içe geçmiş kişilik özellikleri sunuyor bize.
Kesinlikle.
Ve kaynaklara baktığımızda özellikle psikopatinin, hani olumsuz antisosyal sonuçları tahmin etmede diğerlerine göre biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz sanki.
Evet, bu yönde güçlü kanıtlar var ama yine de altını çizmek lazım. Bunlar sadece etiket değil, bu özellikleri anlamaya çalışırken işin içindeki nüansları, araştırmalardaki ve ölçümlerdeki zorlukları kesinlikle göz ardı etmemeliyiz.
Doğru. Mesela o psikopati ve makyavelizm arasındaki belirgin örtüşme, özellikle de kısa ölçeklerdeki o iç içe geçmişlik, bize bu ikisinin gerçekten ne kadar ayrı yapılar olduğunu ciddi ciddi sorgulatıyor. Ölçümlerin doğruluğunu da etkiliyor tabii bu durum.
Peki, son bir düşünce o zaman. Madem bu kadar örtüşme var, ölçüm zorlukları var, özellikle makyavelizm ve psikopati arasında, sence belki de bu ikisini birleştirip narsizmle birlikte bir karanlık ikiliden bahsetmek daha mı mantıklı olurdu?
Hmm, ilginç bir soru. Ya da tam tersi mi? Belki de sadizmi. Hatta başka boyutları da ekleyerek kişiliğin bu karanlık yüzünü anlamak için daha fazla detaya, yani karanlık dörtlü veya daha fazlasına mı ihtiyacımız var?